Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Red Ball oynuyoruz. Arkadaşlar bu sefer de ben oynuyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün Brawl Stars'ta tam 2 tane karakter gelecek ama 9 gün sonra. Ben diyorum ki bir tane karakter robot, bir tane karakter ise insan ve bir tane karakter insan ve bir tane de robot diyorum. İnşallah iyi diyormuşumdur. Dün biz burada kalmıştık arkadaşlar. Hatırlıyorsanız. Babam buraya geçemedi. Ama ben geçtim. Bitirdim. Yes. Evet arkadaşlar. Şimdi boink. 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 Arkadaşlar aslında benim bunları öldürmeye gerek yok çünkü zaten ben bunları yapmıştım. Arkadaşlar bir de ben hilesini buldum. Bakın şimdi. Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Hayır. Arkadaşlar şimdi ölmemiz gerekiyor bizim. Ama yine ölmeyiz. Ne yapacağız ya? Hah, buldum ben galiba. Şöyle yapacağız. Şöyle. Tekrar başlamamız lazım. Doink, doink, doink. Hayır. Ben şuraya alayım arkadaşlar. Doink. Dikenine değdim. Aa! Oo! Wee! Wee! Arkadaşlar ben hileyle yapacağım. Hileliyi seviyorum çünkü. Yay! Hilelisini yaptım. Yay, geçtik bu bölümü de. Wee! Quint! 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 Arkadaşlar Red Ball'u bitirdiğimiz zaman şöylesine geçeceğiz.
Allah inşallah beni öldürmez o. Baltacık. Ay! Çok güzel. Arkadaşlar. Arkadaşlar tam gözüküyor mu? Tamam, şimdi oldu galiba. Heh, tamam. Tamam. Şimdi hız alamadım. Neyse bir daha da böyle yapayım. Zıp. Geçtik bu bölümde. Arkadaşlar bakın ben şöyle bir şey yapmayı çok seviyorum. Doink. Boink. Doink. Bakın şöyle böyle yapıyorsunuz. Bakın şöyle. Şurayı böyle yapıyorsunuz. Şuradan böyle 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 oluyor. Neyse arkadaşlar bakın süreli de böyle yapmanız lazım. Hemen böyle yapmanız lazım. Böyle bırakmanız lazım. Şöyle yapmanız lazım. Böyle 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 yapıp 1 2 3 deyip böyle atlamanız lazım. Böyle şöyle şöyle hemen. Bunu böyle yapsanız bile yeter. Aslında arkadaşlar. Aslında şöyledir. Bunda süre olmadığı için ben size öğretiyorum şu an. Böyle yapacaksınız. Aslında 1, 2, 3, 4 demeniz lazım burada. Böyle biraz daha ittiriyorsunuz. İpten çıktığınız zaman atlıyorsunuz. Aga. Yine olmuyor. Arkadaşlar buraya vurduğunuz zaman bak hop hop çık çık. Ya yapamadım hala ben. Niye süreli de yapabiliyordum? Heh, tamam. Yapıyorsunuz arkadaşlar böyle ve atlıyorsunuz. Şuradan böyle böyle şöyle yapıyorsunuz. Burada da bakın şöyle arkadaşlar. Şöyle. Aa, ne yapacağım şimdi ben? Neyse arkadaşlar biz bu bölümü geç. Ha böyle işte arkadaşlar. Ay. Yapmadım ki arkadaşlar. Bir canımız kaldı. Niye kaldı biliyor musunuz? Az önce ben atlamıştım. Oy. Nasıl yapacağız şimdi? Arkadaşlar bakın şimdi. Ben şu karıyı ilk önce öldüreyim. Boink. Boink.
Bu vallahi Allah. Uy çok güzel. Bir daha güzel. Bir daha güzel. Hayır, hayır, hayır. Ay! Oy, oy, oy! Hayır. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar o bölümü ben geçtim. Üzgünüm. Ya, görmemişim arkadaşlar. Açık tuttuğumu sanıyordum. Bu yüzden arkadaşlar unuttum. Çekemedim. İsterseniz ben o bölümü tekrar çekeyim. Neredeydi o bölüm? Bu muydu? Yok, bu değildi. Yok, on galiba. Ha evet, buydu. Bakın şöyle atlıyorsun. Bu değil. <laughs> Şöyle ve böyle ve böyle. Hayır. Neyse. Bakın arkadaşlar. Bakın böyle atlıyorsunuz ve oluyor dedim ama olmuyormuş. Doink doink. Doink doink. Uy. Hayır. Oh. What? Bakın arkadaşlar, sabitleyeceğim. Şöyle yapıyorsunuz ve böyle yapıyorsunuz. Sabitlendi mi? Bu.
Tam oy. Çok nasıl? Böyle. Ha böyleymiş. Allah, bir an şey olacak sandım. Heh, buralar. Aa, kutu zıplıyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun bir şey oldu, kutu zıplıyor. Buralar ben nasıl olur? Vışık! Arkadaşlar şurada böyle dönmedim. Bakın böyle. <gasps> Arkadaşlar sonra şöyle dönmedim. Gördüyseniz. Arkadaşlar yavaş yavaş boss'a geliyoruz. Arkadaşlar o galiba 14 dakika falan olacak bu. Çünkü galiba boss'u 1 dakika ya da 2 dakika ya da 3 dakika falan uğraşacağım. Kareleri öldürmek istemiyorum. Şöyle atlayayım. Arkadaşlar bir de bakın. Şöyle bir şey yapacağım ben. Arkadaşlar bakın burada olduğu zaman bir şey değil. Buradan da atlayabilirsiniz. Şimdi bakın şöyle diyorum. Bakın şöyle biraz daha yaklaştığı zaman. Üstünde durun. Aa, düşecek neredeyse. Bakın. Tamam. Galiba böyle olmayacak bu. Boink. Hayır! Nasıl oldu? Belki de ucuna atlayacağız şunu. Ucunda duruyorum ve atladım. Şaka. Nasıl? Ben hiç hareket etmiyorum. Bak gördünüz mü arkadaşlar?
Gitme gitme, daha nereye gidiyorsun? Yuh. Ha, sonunda oldu. Kare oldu. Boink. Boink. Arkadaşlar Egemen Kaan burada böyle demişti. Ama ben yine de... Aa! Ne oldu az önce? Şöyle bir şey oldu. Doink. Doink. Uy. Oh yeah. Dunk. Galiba bu böyle olmayacak. Dunk. Hop. Yaptım. Egemen Kaan buradan sana selamlar olsun. Nasıl oldu? Heh, boss'a geldik işte arkadaşlar. Geldik. Allah. Oyun kasıyor. Oyun kastı. İnşallah kırmızı hayırımı. Tepeme taş mı düşecek ya? Ha, düşmedi. Tepeme taş düşsün göreyim ya. Ya göreyim. Düşsün göreyim. Düşsün. Düşecek sandım. Düşsün. Uy! Tepeme bunlar geldi. Boink. Boink. Yay! Oyunun bug'ını bulacağım şimdi. Yok. Bıçık. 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 Aa, üstüne dur. Arkadaşlar görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bıçık. Bıçık. Kalplerimi gönderiyorum size. Arkadaşlar kalp yapamıyor. Kalp gönderiyorum size. Like atın ve abone olun. Sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar.
Da bir tane daha oynayalım sizin için. Sizin için bir tane daha oynayacağım arkadaşlar. Biraz uzun izleyin dedim. Kırmayayım sizi. Arkadaşlar bu boss'u da galiba ya bugün göreceğiz. Boink boink. Atla ve zıpla. Geçemiyorum. Bir şey yok bakın arkadaşlar. Ay, neyse neyse. Geçtik. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Yani görüşürüz arkadaşlar.